Pandemiden ötürü iptal olan e, otelimiz için tekrardan görüşmek istiyorum.
Denize sıfır bir otel. Yani bu sene gidebileceğiniz en güzel otellerimizden bir tanesi burası. Ee, onun haricinde dediğim gibi hani pandemi süreciyle otellerin önlemleri çok fazla. Sertifikaların düzenli bir şekilde zaten alınıyor.
Turizm biliyorsunuz geçtiğimiz yıl en büyük darbeyi aldı. Ee, çok büyük bir kanayan yara. Açıkçası bu yılın da bu şekilde devam etmesinden dolayı inanılmaz derecede bir korkumuz var tabii ki. E, aşılamayla birlikte e, biraz olsun yüzümüz gülmeye başladı. Umutlarımız yeşermeye başladı. Rezervasyonlar artmaya başladı. E, aşılamanın Ocak ayından, Şubat ayından itibaren başlamasıyla birlikte Ocak ve Şubat aylarına göre ortalama bir yüzde otuz kırk gibi bir rezervasyon artışları başladı. E, otellerin özellikle Mayıs ayında Ramazan Bayramı ile birlikte stoplar gelmeye başladı. Otel doluluk oranları artmaya başladı. Bunlar tabii ki güzel şeyler. Ee, İnşallah böyle olacağını da umut ediyoruz. Otellerde yine aynı şekilde denetimin devam edeceğinden hiçbir şekilde kuşkumuz yok. Ama tabii ki yurt dışında da rezervasyonların yoğunlaşacağını söylemek istiyorum. Çünkü rezervasyonlar ne kadar çok yoğunlaşırsa fiyatlar o kadar çok çabuk yükselir ve artar. Ayrıca istediğimiz günlere ve istediğimiz tarihlere oda bulma imkanımız çok kısıtlı olabilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi üçüncü dalga kapıda, evet, ama insanlar da içeride çok sıkıldı. Şimdi böyle bir durum var. Ee, gidecekleri otellerin özellikle temizlik sertifikalarının, hijyen sertifikalarının olması gerekli. Hijyen sertifikası olmayan bir tesise lütfen rezervasyonunuzu yaptırmayın. Daha önceki geçmiş dönemdeki yıllardan olan yorumlarını okuyabilirsiniz. Bu yorumlarda zaten otelin temizlikle alakalı, hizmetle alakalı kusurlarını ve kötülüklerini görebilirsiniz. O yüzden otel rezervasyonu özellikle yaparken hijyen sertifikasının olmaya dikkat edelim. E, bu aralarda e, sanal ticaretin yoğun olduğu şu dönemde e, insanların buna alıştığı bir dönem olduğu için özellikle kopyalanmış sitelere çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani TÜRSAB belgesi olmayan, TÜRSAB sertifikası olmayan bir siteden kesinlikle ve kesinlikle tatil rezervasyonu yapmayınız. Daha emin olmak için isterseniz TÜRSAB'ın sitesine girip o sitedeki Q R koduyla birlikte siteyi karşılaştırabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, geçtiğimiz yıllarda bu olaylar çok yaşandığı için insanların tabii emek verip e, belli başlı ücretler ödeyip rahatlamak için gidecekleri tatil maalesef otel kapılarında kalarak zehir oluyor. Bunlara dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Bu gördüğünüz karekök belgesi aynı şekilde e, internet sitelerinde de mevcuttur. Bundan dolayı acentanın güvenilirliğini ve TÜRSAB'a kayıtlı olup olmadığını buradan sorgulayabilirsiniz.
Şurayı çekerseniz eğer. Oteller bunların önlemlerini alıyor. Hani aklınızda da dediğim gibi herhangi bir kuşku şüpheniz olmasın. Bu sene tabii ki de tatillerimiz daha güvenli, daha iyi bir şekilde devam edecektir.